Arkadaşlar öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir okuyalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerinden ibarettir. Hiçbir hisseyi veya enstrümanı al, sat, tut tavsiyesi değildir. Arkadaşlar merhaba. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten küçük yatırımcının dostu bu kardeşiniz Borsa Kapısı'nda yine karşınızda. Öncelikle arkadaşlar kısa bir video çekme gereği duydum. Seans içindeyiz. Şu anda saat bugün 20 Haziran saat 16.45. Sizlere her zaman yardımcı olan, elinden geldiği kadar küçük yatırımcıyı koruyan, bu para baronlarına ezdirmeyen bu borsa kapısı karşınızda. Abone olmayı sakın unutmayın. Bizi izleyip hala abone olmayan ve yanındaki arkadaşını açıp bir telefonunu, YouTube'unu oradan da abone etmeyi de unutmazsanız daha çok kesime ulaşır, daha çok kişiye yardımcı oluruz. Şimdi videomuzun konusu şu anda gel gel yapan borsada ne yapabiliriz? Acaba biz %60-70 geçen hafta Perşembe Cuma'dan sattık. Alıma devam edelim. Alalım mı yoksa satalım mı? Alım zamanı geldi mi yoksa gelmedi mi? Bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz defalarca söyledim. Hala bana ulaşmak isteyenler var. Bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bana Twitter'dan Borsa Kapısı Resul 8700 civarında takipçim veya Resul Aktaş Borsa Twitter'dan takip edebilirsiniz beni. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Veya Twitter kullanmıyorsanız Instagram'dan küçük harflerle Borsa alt tire Resul yazarsanız da 6500 takipçim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Biz her zaman yanınızdayız. Söylediğimiz her şeyin de sonuna kadar arkasındayız. Şimdi endeksimize baktığımız zaman endeksimizde böyle bir çırpınış var. Yani bir ara baktık bundan bir saat kadar önce bankalara girdiler. Banka hisseleri ile birlikte acaba endeksi tutabiliyor muyuz? Endeksi işte 5281 seviyesinin üzerine atıp 5300'leri denedi. 5300, 5330 ama o da olmadı. Biz ne dedik ve ne diyoruz? Bayram öncesinde %60-70 nakite geçin dedik ve geçtik. Geçen hafta Perşembe Cuma günü bir aydır beri söylüyorum ve geçtik. Şu anda sadece izliyoruz. İzlemeye de devam edeceğiz. Alım için hala erken olduğunu düşünüyorum. Belki banka hisselerinde yukarı aşağı hareketler yaparlar. Çok dikkatli ve temkinli olmalıyız. Benim hissem yüzde söylediğinizde nakite geçtim. %10 düştü, artık buradan alayım mı gibi düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Belki nakitinizin sadece %10'luk kısmı ile Zararda olduğunuz ve satmış olduğunuz hisselerden ortalama çekebilirsiniz. Ama sadece %10'luk kısmı ile diyorum, dikkat edin. Azar azar, kademe kademe takip edilebilir. Ulaşım sektörü, perakende sektöründe ben fiyatların ucuz olduğunu düşünüyorum. Geri çekilmelerin alış fırsatı olacağını da düşünüyorum ama henüz değil. Alım zamanını da söyleyeceğim. Hem de dakikalık nokta atışı yapıyoruz. Bizim başarı oranımızı zaten bizi izleyenler bilir. Başarı oranımız minimum %95'tir. Ne zamanki söylediysek endekste düzeltme olacak, dikkatli olun. Endekste kâra geçeceğiz, dikkatli olun. Endekse alıma devam ediyorum dediğimde 4600 seviyeleri, 4400 seviyelerinde videolarımı geriye 3-5 video geriye izlediğiniz zaman ben alıma devam ediyorum. Borsadan korkmayın diyerekten 7-8 tane video çektim 4600-4400 seviyelerinden ve endeks 5700 üzerine attığında ben nakite geçiyorum. %67, 60-70 nakite geçiyorum dedim. Alırsınız, satarsınız, ben ona karışmam. Ben nakite geçiyorum ne demekse onu anlayacağınızı düşünüyorum. Şu anda alım için hala acele etmiyoruz dedik. Banka hisselerinde yukarı aşağı sert hareketler olacaktır. Bunu biliyoruz. Şimdi Perşembe günü saat 2'de belki biraz saati ertelenebilir veya alttan üstten gelen, sağdan soldan gelen duyumlarla belki faiz oranını %25'lere çıkarılacağı söyleniyor. Ben %25'e çıkarılacağını pek inanmıyorum yani. Ben %13-15 aralığına geleceğini, %13-15 aralığına geldiğin zaman gelecek olan söylemlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani 13-15'e geldiğinde gerekirse yeniden faiz artırabiliriz. Hatta birkaç defa da artırabiliriz gibi söylemler olur ise endeksimiz güzel olur. Ama 13-14'e getirip de ondan sonra hiçbir söylem olmazsa, o açıklamaların altı boş olursa endeksimizin ben tekrardan 4600 ve 4400 aralığına kadar da gelme ihtimalini düşünüyorum. Ama Perşembe günü gelecek olan açıklama ile birlikte büyük ihtimal olumlu gelecek. 15, 18, 20, 22 gibi gelse bir ralli gibi bir hareket yapacak. Satış için fırsat olacak. Alım için fırsat değil. Satış için fırsat olacak Perşembe günü. Eğer sert bir yükseliş yaparsa. Buna çok dikkat edin. Acele etmeyin. Alırsak da mutlaka karı görünce cebimize indirelim. Hani diyoruz ya, kar cebe yakışır. Kar delikanlıya yakışır.
Kar almayı bileceğiz. O para baronlarına sağda solda böyle 5 yıldızlı 7 yıldızlı otellerde bayram tatilinde keyif çatmalarına izin vermeyin. Alım için acele etmeyin ki onlar satmak zorunda kalsınlar. Onlar sıkıntıya girsin. Gerçi gireceğini zannetmiyorum ama biz de bayramımızı zehir etmeyelim. Endeksimize bir bakalım. Nerelere gelir, nasıl olur durumuna bakıp tekrar videomu sonlandıracağım. Şimdi endeksimize baktığımız zaman arkadaşlar, bu şu anda günlük grafik. Endeksimize baktığımız zaman ben buraya biraz çalıştım. Yani fazla zamanınızı almayacağım. Bunu bilmenizi istiyorum. Şunun rengini bir değiştirelim hemen ki renkler birbirinin içine girmiş. Şöyle bakalım. Şimdi endeksimiz 5256, yani buralarda oyalanıyor. Destek noktamız 5224. 5224. Eğer 5224'ün altına sarkma olursa şurada yeşil ile çizmiş olduğum nokta, yani 5183 seviyesi. Buraya kadar bir geri çekilme beklenebilir. Eğer 5183'te tutunamaz isek, onun altındaki satışlar hızlanırsa 5003 psikolojik alt destek noktasına kadar, yani buraya kadar buradan bir satış olacağını, buradan bir toparlama, tekrardan 5183'üne atarsak ne ala ne güzel. Ama atamazsak, beklenenlerin aksinde bir faiz artırımı gelirse veya faiz artırımını erteliyoruz veya Merkez Bankası bankacılık sektörüyle görüşmeyi daha sonraki ay yapacağız gibi söylemlerde burası sert bir şekilde kırılarak daha önceki gelen yer 4400-4600 aralığına kadar, buraya kadar endekste akma olacaktır. Alım yeri 4400-4600 aralığı mükemmel bir alım yeri olur. Gelir mi? Onu kimse garantisini veremez. Ben de garanti veremem. Ama ben bayramdan önce 5003 seviyesine kadar bir geri sarkma olabilir. Ha bu arada git geller de yapabilir. 5300, yani şöyle şuraya kadar gelip şu anda 5260, 5300'ü bugün de denedik. Tekrar yukarılara denedik ama ondan sonra buraya gelip buralardan bu hareketi de yapabilir diye düşünüyorum. Hemen bunu bir saatlik grafiğe alalım. Saatlik grafiğe baktığımızda, şöyle baktığımızda benim indikatörlerim ne diyor? Ben indikatörlerle çalışıyorum. Buradan sat dedi. Ben de size sevgili kardeşlerim, ben izleyen dostlarıma, arkadaşlar indikatör sat verdi, satıyoruz. Satıyorum, ben nakite geçiyorum dedim. Geçen geçer, geçmeyen geçmez. Buradan sattık. Buraya geldi, biraz gel gel yaptı ve bastı. Aynı hareketi buradan böyle gidiyorum diyecek. İndikatörü al verdirecek. Gidiyorum diye bu hareketi bekliyorum.
Olay bu. Sakin kalmak, bayramımızı zehir etmemek için kesinlikle nakit nakittir. Hisse almadığın zaman senin cebindeki parayı alamaz, alamaz. Öyle bir dünya yok. Alamaz yani. Ama sen hisse alırsan aşağı gelirse o parayı cebinden mıknatıs gibi çeker alır. Ama nakitteysen kim alacak? Öyle düşün. Onun için acele etme. Ne zaman alacağımızı bayramdan önce bir gün var. O gün ya pazartesi ya salı. Hangi hisselerde yoğunluk olacak? Neleri takip edeceğiz? Onu da beni izleyen, takip edenler bilir. Onları da sizlerle paylaşacağım. Özellikle WhatsApp grubumuzda da özel takipçilerimize de ayrı bir detaya gireceğiz. O ayrı ama sizlerle de paylaşıyoruz. Biz bir aile izledik. Sonuna kadar da beraberiz. Şimdi bazı arkadaşlarım bana çok özelden yazan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar ben Twitter'dan takip edin dedim ama şimdi Twitter'dan takip ediyorsunuz. Güzel. Devam edelim. Ama bir kişiye bakıyorum 50 tane hisse atmış. Birine bakıyorum 70 tane hisse atmış. Ben tek tek analiz yapamıyorum. Daha çok yoğunlukta olduğunuz, daha yüklü hisselerinize bakarsanız destek ve direnç noktalarını sizlere belirtebilirim. Buranın altı stop, buranın üstü yükseliş trendi gibi söylemleri sizlere anlatabilirim ama ona da biraz özen gösterelim. Bir de önemli bir nokta, benim videolarımın altındaki sizin yorumlarınızın altına bir sahtekarlar var. Bana buradan ulaşın gibi benim amblemimi koyup ben Borsa Kapısı Resul, bana buradan ulaşın size yardımcı olayım diye bir WhatsApp numarası veriyorlar. Sakın ola da videolarımın altındaki yorumların altındaki WhatsApp numarasına iletişime geçmeyin. O kişi ben değilim. Telefonunuza eklersiniz, virüs de atabilir. Hesaplarınızda girebilir. Sahtekarlar dolaşıyor. Kimseye de inanmayın. Sağda solda YouTube'daki bazı saygıdeğer hocalarımıza da sesleniyorum. Lütfen küçük yatırımcıyı korumak için onların hakkında da video çekin. Endeks ne zaman düşecekler lütfen söyleyin. Ben nasıl söylüyorsam sizden de o duyarlılığı bekliyorum diyerekten videomu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.